Orada yarı karanlıkta birden cinler sürgün ettiler gibi geldi bana.
Sezai Karakoç Kültür Sanat Sezonu kapsamında resim sergisinden konsere, tiyatro gösterilerinden konferansa çeşitli etkinliklerin vatandaşlarla buluşturan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Sezai Karakoç'un vefatının birinci yıl dönümü dolayısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı ile T R T işbirliğiyle çekilen Dünya Sürgünü adlı belgeseli Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde beyaz perdeye taşıdı.
Sanat zevki içimizden dışa uzanan bir algı olmalı. Biz onu dıştan...
Bir soyadı, bir parantez içinde doğum, ölüm yılları.
O şimdi kitaplarda bir çizgilik yerde hapis. Hâlâ mı yaşıyor? Korunamaz ki. Öldürebilirsiniz.
Behçet Necatigil öldürebilirsiniz diyor. Peki bir şairi öldürebilir miyiz?
Beni öldürseniz de çıkmam buradan.
Arsal Mazmanoğlu, Demir Su Güneş, İrfan Buzcu, Harun Dağaşan, Emre Kaymak, Melek Yağmur Güler ve Elif Sayraç gibi ünlü oyuncuların rol aldığı belgeselin gösterimine sanatseverler yoğun ilgi gösterdi.
Karmaşıklaştırmaya meseleye gerek birbiriyle olan antikasında Batı'nın biraz anlayışı. Mesela daha önce tabii ama Romeo ve Juliet var. Bir trajedi.
Kahramanmaraş Fahri Hemşerisi, düşünce ve fikir insanı Sezai Karakoç'un hayatını anlatan belgesel, izleyicilerin büyük beğenisini kazandı.
Sanat zevki içimizden dışa uzanan bir algı olmalı.